Sibirya bölgesinde bu ay ortalama sıcaklık geçen aya göre 10 derece arttı. Açıklamayı Dünya Meteoroloji Örgütü yaptı. Sıcak hava dalgasının Kuzey Kutup Dairesi'nde Arktik orman yangınlarına ve deniz buzunun hızlı erimesine yol açtığını açıkladı.
So good morning, and I'm Secretary General of World Meteorological Organization in Geneva.
Dünya Meteoroloji Örgütü temsilcisi Petteri Taalas konuyla ilgili yaptığı açıklamada Arktik, dünya ortalamasından iki kat hızlı ısınan bir bölge. Bu durum yerel nüfusu ve ekosistemi etkilediği gibi küresel etkiler de yaratıyor ifadelerini kullandı. Taalas, Rusya'nın Arktik sahilindeki Laptev ve Barents denizlerinde Haziran'dan bu yana deniz buzu seviyesinin ciddi oranda azaldığını belirtti. Stratosferde batı yönlü esen jet akımı rüzgarlarının yönünün kuzeye doğru kayması nedeniyle Sibirya üzerinde engelleyici bir basınç sistemi oluştuğu belirtiliyor. Bu durumun insan müdahalesinden kaynaklanan küresel ısınmanın etkisiyle meydana geldiği vurgulandı.